Sevgili izleyenlerim, daha enerjik, daha genç, daha istekli olmak için sizlere şahane bir diyet vereceğim. Bu bir beslenme tarzı. Herkesin bana sorduğu, ne yapıyorsunuz siz Taylan Hanım? Hiç mi yorulmazsınız siz Taylan Hanım? Ne içiyorsunuz, ne yiyorsunuz, nereye gidiyorsunuzun cevabı. Biraz sonra başlayacak olan YouTube videomuzda ben size bir diyet programı vereceğim. Sonra o diyeti yazılı olarak ve yanında verdiklerimin figürleriyle birlikte göreceksiniz. Ama bunları görmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çıngırağımızı işaretleyin ki her yeni videomuz yayınlandığında size bilgi gelsin. Başlıyoruz. Ben sağlıklı beslenmeyi tabii ki mesleğim gereği prensip haline getirdim. Ama benimle beraber seyahate gidenler, yemeğe çıkanlar, arkadaşlarım, ailem hiçbir zaman şu lafı duymaz. Hmm, ben yemeyeceğim. Hmm, bunun tadını istemiyorum bakmak. Hayır, bunu duymazlar. Ve görürler ki aslında ben her yiyeceği yiyorum. Her yiyecekle ilgili aram iyi. Hiçbir yiyecek benim kategorimde e, kara listede değil. Ama bazı yiyecekleri biraz daha azaltarak yiyorum ve uzun aralıklarla yiyorum. Bunların başında da tatlı gelir. Hep size söylediğim, hep e, öğüt verdiğim diyeyim, en önemli unsurlardan bir tanesi de eğer enerjik olmak istiyorsanız, eğer yaşlanmak istemiyorsanız içinde rafine şeker bulunan her şeyi günlük beslenmenizden çıkartmanızı öneriyorum. Meyve tabii ki yiyeceksiniz. Meyve hem posa değeri, hem vitamini, hem minerali açısından bence tatlının yerine geçebilecek şahane bir şey. Ama meyveyi de sınırlı yemekte fayda var. Birinci, enerjinizi böyle e, yok etmeyecek, aşağıya çekmeyecek en önemli unsur bu. Şimdi şunları duyar gibiyim. Ay Taylan Hanım, e, tatlıdan vazgeçsek zaten kilomuzu da veririz. Olur mu öyle şey, tatlıdan vazgeçmeyin. Tatlıdan vazgeçmiyorsunuz. Miktarını azaltıyorsunuz. Aralığını arttırıyorsunuz. İlla da baklava yiyecekseniz her hafta üç dilim değil de bir dilim yiyip bunu ayda bir, iki ayda bir yapmanız benim size söylediğim.
Peki Taylan Hanım'ın enerjisinin arkasında yatan bir başka şey nedir biliyor musunuz? Çok su içmek. Hep söylerim, hep su için, hep su için, hep su için. Ve bu öneriyi kime söyleyip hayatına geçirttirdiysem bana geri dönüşü şu olmuştur. Taylan Hanım çok teşekkür ederiz. İnanılmaz derecede enerjimiz arttı. İşte biraz sonra vereceğim programın ilk koşulu mutlaka üç litre su içeceksiniz. Sıcak, soğuk, ılık, yemekle beraber öncesinde sonrasında üç litre suyunuzu içeceksiniz. on iki su bardak suyunuz. Ve rafine şekerden uzak duracaksınız. Bu da ikinci şartımız. Peki üçüncü şartımız ne? Üçüncü şartımız yemeklerinizi mutlaka yirmi dakikadan az sürede bitirmeyeceksiniz. yirmi dakikada bitireceksiniz. Çiğneyeceksiniz. Çiğnerken biraz etrafı seyredin, bir yemeğinize bakın, küçük parçalara ayırın ve kendinize şunu söyleyin. Ben bunu daha iyi hissetmek için, daha enerjik olmak için, kilo vermek için ve vücudumu her organının kendisini mutlu hissetmesi için yapıyorum deyin. Bakın bakalım ne oluyor. Aldık mı bu üç prensibimizi? Hadi gelin size bir hafta uygulayacağınız genel bir bilgilendirici ama bu söylediğim unsurları ön plana çıkartacak bir menü veriyorum. Sabah kalktınız. Bir bardak suya oda ısısında limonu dilimleyin, zencefili dilimleyin. İstiyorsanız azıcık sıcak su önce limonla zencefili bekletin, sonra üstüne oda ısısına gelecek kadar ılıtan suyu koyun. Bunu bir güzel için. Ne yaptı bu? İkisi de vücudunuza pozitif enerji verecek. P H'sı, suyun P H'sını yedinin üstüne çıkartıp alkali bir içecekle güne başlamanızı sağlayacak bir sistem. Bunu başlattınız. Şimdi geleneksel olarak bizim insanımızın en sevdiği kahvaltı nedir? Peynir, zeytin, yumurta, reçel, ekmek, domates, salatalık, sivri biber. Eğer siz bunun enerjinizi yükselttiğine inanıyorsanız buradaki doğru bileşimlerle şahane bir kahvaltı yaparsınız. Bir dilim karabuğday ekmeği ya da bir dilim C S e, unundan yapılmış ekşi mayalı ekmek. Ben karabuğday ekmeğini tercih ediyorum. Neden? İçinde gluten yok. Mümkün olduğu kadar böyle kafama attığımda kırılacak <laughs> kadar sert olan karabuğday ekmeğini. Ondan bir dilim aldık. Kızartmaya koyduk. Yanında bizim meşhur otuz gram peynirimiz vardır ya. Hangi peyniri tercih ediyorum? Laktozsuz peynir. Neden? E bizim insanımızın yüzde yetmiş beşinin laktoza karşı intoleransı var. Alın laktozsuz peynirinizi ya da lor peynirini.
Aldık mı peynirimizi de? Peki. Zeytininiz suda bekletilmiş, bol limonlanmış, zeytinyağı konulmuş, azıcık da pul biber koyduğunuz bir zeytin olsun. Siyah ya da yeşil. Ben üç tane siyah, üç tane yeşil yiyorum. Bir tatlı kaşığı şekersiz reçel. Nasıl olacak şekersiz reçel? Olur mu öyle şey? Taylan Hanım der dediğinizi duyar gibiyim. Alın ayvayı, önümüz ayva mevsimi. Rendeleyin, İçine de bir tane kırmızı elma rendeleyin. Bir çay kaşığı da tarçın koyun. Kaynatın, suyunu çeksin. Taze taze ondan her gün bir tatlı kaşığı yiyin. Ayva olmazsa bu mevsimine göre başka bir meyve olur. İncir olur mesela. Ne bileyim işte zamanında çilek olur, vişne olur vesaire vesaire. Ama böyle yapın. Yani elma kullanın şeker yerine ve tarçın kullanın. Ve yumurta. Yumurtayı çok sağlıklı olduğunu biliyoruz. Anne sütüne eşdeğer olduğunu biliyoruz. İsterseniz yumurtayı haşlayın, isterseniz e, omletini yapın ama bence haşlayın. Yanına da bol yeşillik mevsimine göre bazen domates, salatalık, sivri biber, bazen rokalar, marullar, turplar ama mutlaka bir posanız olsun. İşte sabah kahvaltınızı böyle yaparsanız yanına da bir çay bardağı çayınızı az, çok koyu olmayacak şekilde şekersiz içerseniz şahane bir kahvaltı. Şimdi sabahla öğlen arasına bence güzel bir bitki çayı için ya da sıcak suyunuzun içine bir parça zencefil, bir dilim limon koyarak onu içebilirsiniz. İçine de bir çubuk tarçın atabilirsiniz. Şimdi sağlıklı, enerjik, iyi ve formda olmak istiyorsanız öğle yemeği atlanmaması gereken bir öğün. Öğle yemeği atlama meyli bu aralar çok var. Herkes diyor ki ben günde iki öğün yiyeyim, İşte akşam yemeğinden sonra bir şey yemeyeyim. Ya bunu yapacaksınız. Hep bununla ilgili de video çektim. Hafta sonu yapın. Hafta içi üç öğününüzü yiyin. Mutlaka yiyin. Ve öğlen yemeğinin bir köprü öğün olduğunu unutmayın. Siz öğlen yemeğini yediğiniz zaman akşam yemeğinde çok yemek yemezsiniz. Ama öğlen yemeğini atladığınızda sabah kahvaltısı öğlen arasındaki boşluğu akşam yemeğinden sonra doldurmaya kalkıyorsunuz ya da akşam çok yiyorsunuz. Öğlen yemeğinde üç tane önerim var. Bir kase çorba, yanına bol salata veya güzel bir sebze, yanına güzel bir yoğurt veya elim kadar ızgara et, tavuk, balık, salata. Şahane. Öğlenle akşam arası bizim ülkemizde uzundur. Akşam yemekleri yedi ile sekiz buçuk arasında yenir. Öğlen yemeğini genellikle birde yeriz. E altı buçuk saat açlık var. Dayanabiliyorsanız, rahatsız olmuyorsanız ne mutlu size. Ama biraz önce söylediğim o dört unsuru, iyi olmayı, formda olmayı, enerjik olmayı ve huzurlu olmayı istiyorsanız Araya küçük bir mini öğün koyun. Ya bir probiyotik yoğurdun içine bir kaşık chia tohumu koyun, ya bir meyveyle beş badem yiyin, ya da bir tane glutensiz bir krakerle ki bu kara buğday patlağı yanına biraz peynir yiyin. Akşam da öğlen yemeğinizin üç çeşitliliğini akşam yemeğiyle değiştirerek yapın. Öğlen çorba salata mı yaptınız? Akşam sebzeyle yoğurt yiyin. Öğlen sebze yoğurt mu yediniz? Akşamleyin çorba salata yiyin. Sabahleyin et tavuk, öğlen et tavuk balık mı yediniz? Akşam da et tavuk balık yiyin gibi. Yemekten sonra da bir çay bardağı kefirin içine yarım limon sıkıp birazcık da pul biber koyup metabolizmanızı hızlandırıp bağırsaklarınızı çalıştırın. Arada bitki çaylarınızı için, bol bol suyunuzu için, kahvenizi içiyorsanız yanına mutlaka su için ve şekersiz için bunları. İşte bunu yaptığınızda çok zor olmayan ve düzenli olarak böyle beslendiğinizde ayda bir iki kilo verdirecek ama sizi ciddi bir enerjiye ulaştıracak diyete ulaşmış olursunuz. Tabii ben bir de ne yapıyorum biliyor musunuz? Vitaminime, mineralime, kolajenime hep dikkat ediyorum. Bana hep soruyorsunuz hangisi hangisi diye. Bir tane videomda bunların hepsini tek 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 anlattım. Yine evde çektiğim bir video. Aslında da oraya da yazdım ne kullanıyorum, ne yapıyorum diye. Onu izleyip öğrenebilirsiniz sevgili izleyenlerim. Demek ki neymiş? Bu söylediğim unsurlara sahip olmak hiç de zor değil. Ama en önemlisi kocaman gülümseyin. En zor durumda bile hayata şükretmeyi, hamdolsun demeyi de unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.